nasıl doğruladığımızı merak edenler ayrıca öbür kitaplara gitmeleri lazım tabii ki burada.
Hocam burada herhalde biraz da özetle şöyle de ifade edebilir belki. Yani Esma-ül Hüsna dediğimiz, yani Kur'an-ı Kerim'de Caner Hocam'ın dediği gibi Allah'ın isim ve sıfatlarını e, ifade eden o kullanım.
Evet.
Aslında Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu bize anlatırken aynı zamanda Allah'la nasıl bir ilişki kurmamız gerektiğini de bize öğretiyor. Bunun yanında neden yalnız Allah'a kulluk edilmesi gerektiğini ve Allah'tan başka hiç kimseye kulluk edilmemesinin nedenlerini de bize öğretmiş oluyor. Yani hem Allah'a olan inancımızı hem de Allah'ın nasıl bir yaratıcı olduğunu, Allah'la nasıl bir ilişki kuracağımız. Yani hocamın dediği gibi mesela eğer ki Allah her şeyden haberdar olmasa biz bir olayla karşılaştığımızda, bir olumsuzlukla karşılaştığımızda şöyle bir kuşkuya düşebilir miyiz? Acaba Allah benim bu durumumu biliyor mu diye kuşkuya düşebiliriz. Hayır, ama Kur'an bunun cevabını veriyor. Allah sizin her durumunuzu bilir. Ya da ben Caner hocamla özel bir şey konuştuğum zaman acaba Allah bunu duyuyor mu diye bir endişe duymuyorum. Çünkü Allah diyor ki iki kişi bir şey konuşurken üçüncü Allah'tır diyor Kur'an-ı Kerim bize bu anlamda. Ya da bir zorlukla sıkıntıyla karşılaştığım zaman da o zorluk ve sıkıntının de, dermanı olacak olanın da bir hastalıksa onun şifasını verecek olanın da Allah olduğunu bilebiliyorsunuz. Yani bütün bu aslında e, isimler Kur'an-ı Kerim'de neden Allah'a inanmamız gerektiğini ve Allah'a inanırken de Allah'la nasıl bir ilişki kurmamız gerektiğini de temellendiriyor ve bunu vahiy dışında öğrenme imkanımız yok. Yani ancak vahiy bize Allah'ı tanıtabilir ve ancak vahiy bize Allah'ın nasıl bir varlık olduğu ile ilgili bir e, resim ortaya